Это дом Ферит Корхана. Вот он, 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 вот он. Вот это дом, вот который возле вот этого коричневого стоит, где вот три пальмы стоит. Вот это его дом. Да, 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 супер.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz beşinci bölümden kamera arkası muhteşem görüntüler geldi oyuncularına arkadaşlar. Kazım Ağa'nın Yalı'da çekimi varmış. Şu an kamera arkası Yalı'dan muhteşem görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Ferit Korhan da Yalı'da görüntülendi. Dizimizin Mert Ramazan Demir'i şu an dizimizin oyuncularından güzel fotoğraflar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.